Selam kızlar. Bugün fondöten sürerken yapılan yanlışlardan bahsedeceğim. Gözlemleyip tespit ettiğimiz hataları düzeltirsek çok daha iyi bir görüntüye sahip olabiliriz. Eğer beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip etmek isterseniz blog, Instagram vesaire bilgi kutucuğunda bulabilirsiniz. Herkese keyifli seyirler. İlki en önemli yapılan yanlışlardan birisi cildi temizlemeden yüze uygulanan fondöten. Gün içerisinde yüzde biriken kir, ölü hücreler vesairenin üzerine bir de fondöten uygulayarak pürtük pürtük görünen ve yüzde maske hissi oluşturan bir görünüm elde ediyoruz. Halbuki her makyajdan önce mutlaka cildi temizlemeliyiz. Cilt temizlendiğinde fondöten cilt ile bütünleşerek daha doğal bir görünüm oluşacak. Ben her makyaj öncesi Garnier'in miseller temizleme suyunu kullanıyorum ve bu üründen oldukça memnunum. Hiçbir şekilde alerjik reaksiyon, kaşıntı veya herhangi bir şey ile karşılaşmadım bu zamana kadar. Bir diğer önemli hatalardan biri ise nemlendirici kullanmamak. Cilde fondöten sürmeden önce nemlendirmelisiniz. Nemlendirdiğiniz zaman fondöteninizin daha rahat yayılmasını, kalıcı olmasını ve cilt ile bütünleşerek daha doğal olmasını sağlarsınız. Nemlendiriciyi temiz cildinize uygulayın ve biraz bekleyerek cildin emilimini sağlayın ve daha sonra fondöteni uygulayın. Aksi takdirde iki katman üst üste gelir ve fondöten cilde oturmaz. Üçüncüsü ise doğru ten rengi. En önemli sorunlardan bir tanesi de fondötenin cidden renk ile cilt renginizin tam olarak uyuşmaması. Yüze uyguladığınız fondötenin kapalı veya açık olması özellikle yaz aylarında çok daha tuhaf bir durum olacaktır. Fondöten alırken ışığın gazabına benim gibi uğruyorsanız mutlaka mağazada çalışan görevlilerden yardım isteyin. Çoğu kişi fondöten rengi seçerken bilek içine bakarak renkte karar veriyor. Bileğin içerisine fondöteni biraz uyguluyor ve eğer bileğin içindeki renk ile uyuşuyorsa direkt olarak bunu alıyor. Aslında fondöteni boyunda denemek daha mantıklı. Çünkü bilek içi boyun kadar güneş göremeyebiliyor. Bu durumda ten renginizden çok daha açık renklerde fondöten alabiliyoruz. Mesela benim evimde bir açık bir de kapalı renkte fondötenim var. Olur da yanlış bir renk alırsam bu renklerle karıştırarak kendi ten rengimi bulabiliyorum. Dördüncü hata ise cilde sert davranmak. Çoğu kişi gördüm, bazı YouTuber'lar dahil fondöteni yüze çekiştirerek uyguluyor. Sanki hıncını çıkartır gibi. E sonuç ne oluyor? Fondöten yüze eşit dağılmamakla birlikte ciltte kötü bir görünüm sağlıyor. Bu yüzden fondöten uygularken cildinizi olabildiğince hassas davranmaya dikkat edin. Cildinize fondöten uygularken sert davranmak veya cildi sağa sola çekiştirmek fondötenin eşit dağılmamasına sebep olmasıyla birlikte erken yaşlanma belirtilerini de ortaya çıkartıyor. Fondöteni cildinize hafif dokunuşlarla fırça veya bir beauty blender ile yedirebilirsiniz.
Beşinci hatalardan gerçekten en önemli ve en büyüklerinden bir tanesi makyaj ürünlerini kesinlikle temizlememek. Makyaj sırasında kirli malzemeler kullanmak yapılan en büyük hatalardan birisi. Eğer ki fırçanız, en önemlisi de süngeriniz kirliyse kesinlikle ama kesinlikle kullanmayın. Her makyaj sonrasında düzenli olarak fırça ve süngerinizi temizleyerek bir sonraki makyaj için hazırlık yapmış olursunuz. Eğer nasıl temizleyeceğinizi bilmiyorsanız kanalımda makyaj süngeri ve fırçaları nasıl temizlenir adlı videolar mevcut. İlginizi çekerse bir göz atabilirsiniz. Böylece ekstra sivilce ve siyah nokta gibi problemlerle de uğraşmayacağınız gibi süngeriniz ile fondöteni cildinize daha rahat ve doğal bir şekilde uygulayabilirsiniz. Ve en son yanlış ise fazla fondöten kullanmak. Halk arasında bir inanış var. Ne kadar çok fondöten o kadar yoğun kapatıcı. Ama bu fikir kesinlikle yanlış. Cilde fazla fondöten sürmek hem ürünü cildinize yaymayı zorlaştırır hem de yapmacık bir görüntü elde edersiniz. Eğer yoğun bir kapatıcı istiyorsanız fondöteni ince katmanlar halinde iki ya da üç kere sürebilirsiniz. İlk olarak ince bir tabakayı cildinize sürün ve bekleyin. Ürün cilde oturduktan sonra ince bir kat daha sürün. Ardından sabitleyici pudra kullanarak makyajınızın dayanıklılık sürecini arttırın. Peki sizin fondöten uygularken en sık yaptığınız hatalar neler? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.